Ligde zirveye uzak kalan, Türkiye Kupası'na da veda eden Fenerbahçe'de tüm gözler UEFA Konferans Ligi'ne çevrildi. Teknik direktör İsmail Kartal da bu yönde oyuncularını motive etmeye çalışıyor. Ellerinde kalan en önemli hedefin UEFA Konferans Ligi olduğuna vurgu yapan Kartal, yarın akşamki Slavia Prag maçı için oyuncularını hazırlamaya çabalıyor. Tecrübeli teknik direktör takımı ile yaptığı konuşmalarda bu sezon yaşanan hayal kırıklığını unutmaları gerektiğini çünkü önlerinde önemli bir hedef olduğunu vurguluyor. İsmail Kartal, oyuncularına kaliteli bir takım olduklarını ve Slavia Prag eşleşmesinde turu geçebileceklerini dile getiriyor. Bu nedenle yarın Kadıköy'deki maçın önemine değiniliyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, teknik direktör konusunda çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Sarı lacivertlilerde Joachim Löw ismi, listenin en üstünde yer alırken Jorge Jesus ve Roger Schmidt de adaylar arasında yer alıyor. Bilindiği gibi Ali Koç, son divan toplantısında "3 aday var, ikisiyle maaş pazarlığı seviyesine geçtik" bilgisini vermişti. Bu iki ismin Löw ve Jesus olduğu kulislerde konuşuluyor. Flaş gelişme ise Marcelo Bielsa konusunda yaşandı. Sarı lacivertlilerin, İngiltere'de Leeds United'ı çalıştıran ve bu sezon istediği performansı yakalayamayan Bielsa'nın şartlarını sorduğu öğrenildi. Arjantinli hocanın sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bielsa'nın eğer Leeds'ten ayrılırsa Fenerbahçe'ye sıcak baktığı ifade ediliyor. Tüm bu gelişmeler, kulislerde Ali Koç, Löw'ü bitireceğinden emin. Ancak geçen sezon yaşanan durum nedeniyle tedbir alıyor, şeklinde yorumlandı. Avrupa Konferans Ligi son 32 turu ilk maçında Çek temsilcisi Slavia Prag'ı konuk edecek olan Fenerbahçe, bu kulvarda ilerlemek istediği için bu karşılaşmaya büyük önem veriyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın takımını zorlu maça yüksek motivasyonla hazırladığı ve sahadan avantajlı bir skorla galip ayrılmanın hesaplarını yaptığı ifade edildi. Takvimde yer alan habere göre Fenerbahçe'nin son Giresunspor maçında koşu mesafesinde 120 kilometreyi geçmesi takımın iyi çalıştırıldığının bir göstergesi olurken, Kartal'ın, Ozan Tufan'ı bu maça özel olarak hazırladığı da ortaya çıktı. Ozan ile özel bir görüşme yapan Kartal, bu maç Fenerbahçe'deki yeni döneminin gerçek başlangıcı olmalı. Kendini tamamen bu maça konsantre et, ifadelerini kullandı.